Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle aslında her yıl çektiğim artık bir gelenek haline gelmiş olan bir video çekeceğim. Bildiğiniz gibi okul yılı yeni başladı ve yeni bir yıl demek bence bembeyaz bir sayfa demek. Yani önünüzde gerçekten nasıl bir öğrenci olacağınızı belirleyen, hani hayatınızı ne yönde değiştirebileceğinizi belirleyen koskoca bir yıl var demek. Ve ben de bu yüzden her yeni yıl başlarken, daha doğrusu her okul yılı başlarken kendime bir işte bu yılki akademik veya hani genel hedeflerim listesi yapıyorum ve yıl boyunca bunlara uymaya çalışıyorum. Bu illa işte çok büyük şeyler olmak zorunda değil, genel yaşayış tarzınızla ilgili olabilir. Veya işte şu sınavı kazanacağım, şunu şöyle yapacağım gibi çok spesifik örnekler de olabilir. Ama benim hedeflerimi görünce belki size de bir örnek olur. Siz de kendinize bunun gibi verimli olabilecek veya işte size iyi gelebilecek örnekler veya işte hedefler belirlersiniz. Bu videoyu da bu yüzden çekiyorum aslında. Hem bir kendime hani söz olsun, gerçekten hani yıl sonu geçtiğinde bu videoyu izleyip hangisini yapmışım, neleri başarabilmişim göreyim. Hem de bir yandan da size bir işte yol göstersin, sizin de aynı şeyleri başarmanıza vesile olsun diye çekiyorum. Çok lafı uzatmadan bakalım bu yıl sonuna kadar, yani bu akademik yılın sonuna kadar 11. sınıf boyunca neler yapmak istiyormuşum, neleri başarmak istiyormuşum. Hemen başlayalım. İlk olarak her zamanki gibi biraz derslerden başlayalım. Şöyle ki benim her yıl kendime koyduğum ortalama hedefi 90 üzeri olurdu. Ama bu yıl ne oldu diye soracak olursanız bu yılki ortalama hedefim 97 üzeri. Bunun asıl sebebi de şu: ders seçimlerim. Şöyle ki ben bu yıl alan seçtim ve yurt dışı eşit ağırlık seçtim. Normal eşit ağırlığa göre biraz daha farklı derslerimiz var aslında. Bu yıl işte farklı olarak sosyoloji görüyorum, sanat tarihi görüyorum, Fransız edebiyatı görüyorum, İngiliz edebiyatı görüyorum. Bunun dışında İtalyanca görüyorum gibi gibi. Ve hani genel olarak geçen sene gördüğüm derslere göre işte kimya olsun, fizik olsun, biyoloji olsun daha zor dersler, işte coğrafya olsun falan. Bu yüzden de her sene 90 üzeri olarak tuttuğum ortalama hedefimi bu sene 97 üzeri tutayım dedim. Umarım bunu gerçekleştirebilirim çünkü şu ana kadar her zaman 90 üstü hedefimi gerçekleştirdim. Ama hani şu an hem daha üst bir sınıf olduğum için hani üniversitelere başvururken, yurt dışına başvururken ortalamam daha çok önem arz ediyor. Bir, hani bu yüzden daha yüksek tutmak istiyorum. İki de gerçekten yapabileceğime inandığım için. O yüzden bakalım bu senenin sonunda gerçekten 97 üzeri bir ortalamam olacak mı? Ama bunun için çok çalışmam gerektiğinin farkındayım. Yani buna da hazırım. Siz de bu yüzden kendinize bir hedef belirlerken gerçekçi olmaya ve hani size yormayacak, yani yormayacak demeyeyim de size kötü anlamda yormayacak hedefler belirlemeye çalışın. Benim bu sene uygun gördüğüm hedef 97 üzeri oldu. Bununla bağlantılı ikinci hedefim de sınav haftalarını daha rahat geçirmek istiyorum. Çünkü geçen sene gerçekten hayatımda hiç hani sınav haftasında yaşamadığım kadar bir gerginlik yaşadım. Aslında dersleri dinliyordum, çalışıyordum da ama hani sürekli düzenli olarak çalışmıyordum. Hani doğruyu söylemek gerekirse tabii ki çalışıyordum ama hani her gün her ders sonrası tekrarımı yapmıyordum. Belki haftalık, belki 2 haftalık tekrarlar yapıyordum. Ve böyle olunca sınav haftası geldiği zaman illaki konular biraz birikiyor.
Bu yüzden de hani sınav haftalarında her gece 2'ye kadar, 3'e kadar çalıştığım oluyordu. Ya bu şey olarak anlamayın bu arada, hani sınavdan bir önceki gece konuları sıfırdan öğrenmiyordum. Ama hani ondan önceki gece o kadar fazla çalışmazsam kendime emin bir şekilde sınava giremez konumda oluyordum. Bu yüzden de hani gerçekten bu sene çok ufacık bir konu işlenmiş olsa bile o akşam hemen tekrar etmeye çalışıyorum. 2 haftadır bunu çok iyi yapıyorum. Gerçekten hiç aksatmadım. Hani hem her akşam şey yapıyorum, tekrar ediyorum, hem de hafta sonu geldiğinde genel haftanın bir tekrarını yapıyorum. Böyle bence hani sınav haftasında çok daha rahat olurum ve sınav haftası o kadar stres yaşamam. Çünkü gerçekten o stres bana zarar veriyor. Hani bütün cildim sivilcelerle doluyor, bütün tırnaklarımı, her şeyimi işte yiyorum. Gerçekten çok kötü bir halde oluyorum yani. O stresi yaşamamak için sene içinde biraz daha o hani çalışma tempomu yayarak hani daha planlı bir şekilde ilerlemeyi düşünüyorum bu sene. Umarım olur. Her öğrencinin her yıl hedefi budur zaten. Ama bu sene gerçekten gerçekleştireceğime inanıyorum. Bunun dışında bu sene beni çok aktif bir yıl bekliyor. Hani birçok kulübün başkanlığını yapacağım, birçok etkinliğe katılacağım. Bunun dışında katılacağım bir sürü sınav var yurt dışı ile alakalı ve bu yüzden çok yoğun olacağım. Böyle düşündüğünüz zaman da hayatınızı bir şekilde düzene sokmak zorundasınız. Çünkü hani her şeyi yetiştirmek çok zor, her şeyi hani birbirine karıştırmamak, her şeye aynı gerektiği düzeyde önem gösterebilmek çok zor. Bu yüzden de hayatımı çok daha düzenli yaşamaya çalışıyorum ve 2 haftadır da bunu başarıyorum aslında. Kendime çok güzel bir dijital planlayıcı hazırladım. Hani kendi tabletim üzerinden tamamen kendi ihtiyaçlarıma, kendi düzenime göre hazırladım bunu. O yüzden sizlerle paylaşmak hani istemiyorum çünkü uygun olmaz. İçine kendi her gün yapmam gereken alışkanlıklarımı ekledim. Bunu bir işte tikleme gibi düşünün. Her gün işte o şablon üzerinden tikliyorum yaptıklarımı. Bunun yanı sıra bir tane işte yapılacaklar bölümü koydum ve günümü 5'e böldüm. Derslerden önceki sabah, dersler esnasında, derslerden sonra 2 saatlik boş vaktim, etüt saatleri ve yatmadan önce olarak işte günümü böldüm. Bu şekilde hani günümü çok daha verimli planlayabiliyorum. Çünkü bundan önce hep işte hazır şeyleri, şablonları kullanırdım ve benim hayatıma uygun olmadıkları için de hiçbir zaman devam edemezdim. Bu yüzden bu şekilde bir yöntem buldum. Şu ana kadar her şey tıkır tıkır işliyor. Hiçbir toplantımı kaçırmadım, hiçbir etkinliğe geç gitmedim, hiçbir şeyi kaçırmadım şu ana kadar. Hep böyle geçer diye ümit ediyorum. Bundan sonraki maddem de sağlıklı olmak. Hani bu hem beslenme anlamında hem de biraz aktif yaşam anlamında. Şöyle sağlıklı beslenmeyi bu yaz çok güzel yaptım ve hani kendimi kısıtlamadan kendime iyi gelen gıdalarla beslenmeyi ve mutlu olmayı öğrendim aslında. İlk defa hayatımın hani bu kadar yemeklerle barışık olduğum bir dönemindeyim. Ve bunu okul başladığında devam ettirmek istiyorum ve 2 haftadır bunu da çok güzel yapıyorum ilginç bir şekilde. Hani okulda bizim, ben yatakhanede kalıyorum, yani yatılı kalıyorum. Sabah kahvaltılarımızda genellikle poğaça ve hani simit türü şeyler çıktığı için her sabah bunları yemek istemiyorum. Ve bu yüzden hani kendi yatakhanede kendime aldığım bazı yiyecekler var. Onlarla idare ediyorum. Hani idare ediyorum dediğime bakmayın. Bayağı mükellef kahvaltılar hazırlıyorum aslında kendime. Onun dışında abur cubur yerine işte havuç salata tercih ediyorum veya daha sağlıklı, şekersiz gıdalar tüketmeye dikkat ediyorum. Ve bunu yaparken de aslında kendimi kötü hissetmiyorum. Aksine çok daha enerjik ve çok daha mutlu hissediyorum.
Bunun yanı sıra yazın başladığım bir spor vardı, koşu sporu. Buna okulda da devam ediyorum. Hani sabahları erken kalkıyorum ve gerçekten çok uzun zamandır hiç bu kadar rahat erken kalkamamıştım. Hani sabah 7'de alarmımı kurduysam ilk alarma uyanıyorum ve hani bir iki gün tabii ki böyle olmadığı oldu çok yorulduğum zamanlarda ama hani genel olarak erken kalkmakta çok sorun yaşayan biriyken şu an çok rahat ve çok dinç bir şekilde kalkabiliyorum ve sporumu da yapabiliyorum bu sayede. Bu benim çok hoşuma gidiyor ve hani vücudumun daha zinde olduğunu, daha fiziksel olarak rahat hissettiğimi gerçekten çok net anlayabiliyorum. Aradaki farkı çok iyi gözlemliyorum ve bu yüzden de bu düzenimi devam ettirmek istiyorum. Bunun dışında kitap okuma düzeni. Kendime koyduğum hedeflerden biri kitap okumaktı. Ama 2 haftadır doğru düzgün kitap okuyamadım. Hani bu konuda yalan söylemeyeceğim. Ama buna gerçekten özen göstereceğim. Çünkü geçtiğimiz yıllarda hep şöyle oldu. Hani ben ortaokulda kitap okumayı çok seven bir insandım. Ama liseye geçtikten sonra ders yükü, işte farklı sorumluluklar falan filan eklenince hayatıma gerçekten feda ettiğim şeylerden biri kitap okuma düzenim oldu. Ve geçen yıl mesela okul süreci boyunca toplasanız 5-10 kitap ya okumuşumdur ya okumamışımdır ki bunların da çok büyük bir bölümü edebiyat dersinde okumamız gereken kitaplardır. Hani bunları da dahil ediyorum çünkü güzel kitaplardı, kaliteliydi ve hayatıma bir şeyler kattı. Ama bu sene hani gerçekten en az haftada bir hani yani bir kalın veya iki ince kitap bitirmek istiyorum. Şu ana kadar yapamadım ama bunu okulun yeni açılmasına ve hani daha hani okulun vaktimi çalmasına, ya vaktimi çalmasına demeyeyim de yeni yeni bazı şeylerin üzerine oturmasına bağlıyorum. Daha hani her şey rayına oturduğunda kitap okumaya da beni tatmin edecek kadar vakit ayırmayı ümit ediyorum. Bunun dışında yine benzer bir konu film izlemek. Ben film kültürüm konusunda kendime çok güvenmiyorum. Aslında hani çok şey değilim, kötü değilim bu konuda ama biraz daha iyi olmam gerektiğini, hani biraz daha sinema kültürüne hakim olmam gerektiğinin farkındayım. Ve bu yüzden de haftada en az 2 film izlemek istiyorum. Ya bunu şey olarak düşünüyorum aslında mesela büyük ihtimalle gün içinde telefonu elime alıp işte Reels'larda geçirdiğim süre hani haftada 2 saat film izlemeye yetecek kadar bir süredir. Ve o işte kısa kısa anlamsız videolara vakit ayırmaktansa bir filmi izleyip hani o filmin ana fikrini anlamak veya hani o filmin yönetmeni hakkında bir şeyler öğrenmek veya kültürümü genişletmek, genel kültürüme bir şeyler katmak bana daha anlamlı geliyor. O yüzden telefon kullanımımı azaltıp o kısa kısa olan süreleri biriktirip bir filme ayırmayı daha mantıklı buluyorum. Ve bunu da deneyeceğim. Tam olarak gerçekleştiremedim bunu da. Ama bundan sonraki süreçte daha dikkat edeceğim buna. Bunun dışında bu seneki hedeflerimden biri de para biriktirmek. Aslında para biriktirmek için bir hedefim yok. Hani bir almak istediğim bir şey veya hani ne bileyim işte atıyorum telefon alacaksınızdır, para biriktiriyorsunuzdur. İstediğiniz güzel bir alet vardır, para biriktiriyorsunuzdur. Böyle bir durumum yok şu an. Hani özellikle ihtiyacım olduğunu hissettiğim bir şey yok. Ama şeyi fark ediyorum. Hani bazen gerçekten gereksiz harcamalar yapabiliyorum. Mesela dışarıya çıktığımda canım sadece hani ihtiyacım olmadığı halde canım çektiği için bir şey yemek veya Hani şeyden bahsetmiyorum tabii ki. Hayattan aldığım zevki kısmaktan bahsetmiyorum. Ama işte mesela ihtiyacım yokken bir tane daha gömlek almak, bir tane daha işte tişört almak gibi gibi şeylerden bahsediyorum. Bunları engellemek istiyorum. Hani asıl amacım para biriktirmek değil aslında. Şuna karar verdim. Mesela bir şey almak istediğim zaman ama ona ihtiyacım olmadığını fark ettiğim zaman ona ayıracağım parayı mesela işte 100 liraya bir tişört alacaksam ve aslında ihtiyacım yoksa sadece istediğim için alacaksam o parayı tişört almayıp o parayı bir kenara koymayı ve bu şekilde biriktirmeyi düşünüyorum. Çünkü şeyi merak ediyorum. Acaba gerçekten ihtiyacım olmayan şeylere ne kadar para harcıyorum? Ve sonrasında o para bir hani biriktiğinde de belki işte bir yere yatırırım, bir şey yaparım bilmiyorum. Ama bu şekilde bir uygulamaya geçmek istiyorum hayatımda. Böyle belki de hani o zaman param biriktiğinde alacak bir şeyim çıkar. Hani bir şeye ihtiyacım olur. Veya daha hayırlı bir amaç için kullanırım bilmiyorum ama bu sene böyle bir hedefim var. Bu aslında sadece hani okul yılıyla bağdaştırmaya gerek yok. Hani bundan sonra dikkat edeceğim bir konu olarak düşünebilirsiniz. Bunun dışındaki en büyük hedeflerimden biri ve sonuncu hedefim de bu yıl çok fazla etkinliklere, işte hani böyle kendimi geliştirecek bir şeylere katılmak. Bu işte farklı okulların düzenlediği işte öğrenciler arası etkinlikler de olabilir. İşte bilmiyorum bir güzel bir gösteri de olabilir. Veya yani interaktif bir şov, herhangi hani bir kültürel etkinlik de olabilir. Ama gerçekten hani dışarı çıktığım zaman sadece sokaklarda gezmektense kendime hani kültürel anlamda bir şey katacak veya beni hani istediğim alanda geliştirecek bir şeylerle ilgilenmeyi istiyorum. Hani bu şey de olabilir. Mesela bir sergi görürüm, ona giderim veya bir tiyatro gösterisi vardır, ona katılırım. Hani gibi gibi bana zevk verecek ama bir yandan da <laughs> beni şey yapmayacak, boş bir insana dönüştürmeyecek etkinliklere de katılmak istiyorum bol bol. Ve bunun dışında bir yandan da okulumuzda olan etkinliklerin işte düzenlenme sürecine, organizasyonuna zaten aktif rol alacağım. Bu da bunun içine katabilirim. Aslında bunlar biraz da hani hem kendimi geliştirmek için yapacağım şeyler hem de bir yandan hani yurt dışına başvururken özgeçmişime koyacağım etkinlikleri de bunun içinde düşündüm. Bu şekilde bir hedefim de var bu sene. Bu şekilde hani umarım 11. sınıfta bu istediğim bütün hedeflerimi gerçekleştirebilirim. Çünkü bunlara çok dikkat edersem ve hani harfi harfine gerçekleştirirsem gerçekten bu yılın beni hani başladığım yerden çok ileride bir noktada bırakacağına eminim. Size de benzer hedefleri önerebilirim. Çünkü herkesin uygulayabileceği, herkesin kendine göre modifiye edebileceği hedefler aslında bahsettiğim şeyler. Bu yüzden hani umarım videomu güzel dinlemişsinizdir ve kendinize bir pay çıkarmışsınızdır. Siz de kendi hedeflerinizden bahsedebilirsiniz yorumlarda. Hani bu yıl ne yapmak istiyorsunuz? Hani kazanmak istediğiniz, başarmak istediğiniz neler var? Bunları bana anlatın yorumlarda. Ben de okuyayım ve hani sizinle beraber motive olayım. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basabilirsiniz, abone olabilirsiniz ve beni tabii ki Instagram'dan takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.